Bugün senin için seçtiğimiz kaynaklara şöyle bir dalıyoruz. Konumuz modern zamanların belki de en sinsi dertlerinden biri, yalnızlık. Özellikle o kalabalıklar içinde bile hissettiğimiz, hani o tarif etmesi zor boşluk hissi.
Aynen öyle.
Elimizde akademik derlemeler var, çeşitli araştırma makaleleri, analizler falan. Amacımız ne? Bu kaynaklardan yola çıkarak yalnızlığın sebeplerini, işsizlik gibi, ekonomik eşitsizlik gibi devasa faktörlerle ilişkisini ve tabii ki e, başa çıkma yöntemlerini senin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Harika bir çerçeve.
Hadi o zaman başlayalım mı biraz açmaya konuyu?
Başlayalım. Şey, yalnızlık en basit tanımıyla hani kurmak istediğin sosyal ilişkilerle gerçekte sahip olduklarının arasındaki fark, o boşluk aslında. Kaynaklar da bunu söylüyor. Ne kadar yaygın olduğunu net bir şekilde görüyoruz araştırmalarda.
Gençler arasında da mı?
Hem de nasıl? Hatta iş o noktaya gelmiş ki, bak İngiltere gibi, Japonya gibi ülkeler yalnızlıkla mücadele için resmen bakanlık kurmuşlar.
Bakanlık mı? Ciddi misin?
Evet evet, Yalnızlık Bakanlığı. Bu meselenin ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor aslında. Bir de tabii e, şu son birkaç yılda yaşadığımız Covid on dokuz pandemisi var. O da bu durumu iyice belirginleştirdi yani. Yangına körükle gitti diyebiliriz.
Kesinlikle. İzolasyonlar vesaire derken.
Aynen. Türkiye'ye baktığımızda da durum pek farklı değil. Mesela lise öğrencileri arasında yapılmış bir araştırma var. Gençlerin yüzde altmış beş gibi çok yüksek bir oranı zaman zaman kendini aşırı yalnız hissettiğini söylüyor.
Yüzde altmış beş mi? Bu inanılmaz bir oran. Neredeyse üç gençten ikisi demek.
Maalesef öyle. Bu da konunun bizim ülkemiz için, bizim gençlerimiz için de ne kadar yakıcı, ne kadar güncel olduğunu gösteriyor. Peki bu hissin, yani yalnızlığın somut sonuçları ne? Özellikle dikkatimi çeken bir nokta var kaynaklarda, işsizlikle bağlantısı. Bu konuda ne diyor araştırmalar tam olarak?
Oo, orası çok önemli. Şey, sistematik bir derleme var. Yani birçok araştırmayı bir araya getirip analiz eden bir çalışma bu. İşsizlikle yalnızlık arasında gerçekten anlamlı, güçlü bir ilişki bulmuşlar.
Ne gibi mesela? Rakamlar var mı?
Var, hem de çarpıcı rakamlar. Bak, bazı çalışmalara göre işsiz birinin kendini yalnız hissetme olasılığı çalışana göre yüzde kırk ile iki yüz seksen bir arasında daha yüksek.
iki yüz seksen bir mi? Bu çok büyük bir fark.
Dur, daha bitmedi. Eğer ağır yani şiddetli yalnızlık durumu söz konusuysa bu oran yüzde altı yüz doksan üçe kadar fırlayabiliyor. İnanılır gibi değil. yüzde altı yüz doksan üç. Yani işsiz kalmak insanı bu kadar mı yalnızlaştırıyor?
Öyle görünüyor ama madalyonun bir de diğer yüzü var. İlginç bir şekilde başka bir çalışma diyor ki, yalnızlık hissi de senin işsiz kalma veya mesela çalışma engelin var deme olasılığını yüzde yirmi beş artırıyor.
Yani çift yönlü bir ilişki mi var? Hangisi hangisini tetikliyor? O biraz karışık o zaman.
Aynen öyle. Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan durumu biraz. İşsizlik sadece hani cüzdana vuran ekonomik bir sorun değil. Aynı zamanda sosyal çevreni daraltıyor, aidiyet hissini zedeliyor, kişiyi toplumdan soyutlayıp adeta bir yalnızlık çemberine itebiliyor. Bir kısır döngü yaratıyor yani.
Anlıyorum. Sadece işsizlik değil de o zaman daha genel ekonomik koşullar, mesela ülkedeki gelir dağılımı adaletsizliği falan da etkiliyor mu bu yalnızlık hissini?
Kesinlikle etkiliyor. Bak, on altı Avrupa ülkesi ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşlılar üzerine yapılmış bir çalışma var. Orada Gini katsayısı dediğimiz, hani ekonomik eşitsizliği ölçen bir endeks var ya, İşte o Gini katsayısının daha yüksek olduğu, yani ekonomik eşitsizliğin daha fazla olduğu ülkelerde yaşlı nüfustaki yalnızlık oranlarının da belirgin şekilde daha yüksek olduğu bulunmuş.
Evet, biliyorum. Ne kadar bir etkiden bahsediyoruz peki?
Rakam yine çarpıcı. Ekonomik eşitsizlikteki her bir birimlik artış, yalnızlık olasılığını tam yüzde elli iki oranında artırabiliyor.
yüzde elli iki mi? Sadece eşitsizlikteki bir birimlik artışla. Bu çok ciddi.
Çok ciddi. Bu ne demek biliyor musun? Sanki e, toplumdaki o makas açıldıkça insanlar arasındaki bağlar zayıflıyor, bir güven bunalımı yaşanıyor, sosyal destek mekanizmaları çöküyor gibi bir durum var. Eşitsizlik sadece parayla ilgili değil, sosyal dokuyu da bozuyor anlaşılan.
Çok düşündürücü gerçekten. Ekonomik adaletsizliğin bu kadar derin sosyal yaralar açabildiğini görmek. Peki insanlar bu kadar zorlayıcı bir duyguyla, bu yalnızlıkla nasıl başa çıkmaya çalışıyor? Özellikle Türkiye'deki gençlerin yöntemleri neymiş? O araştırma ilginçti sanırım.
Evet, evet. İstanbul'daki lise öğrencileriyle yapılan araştırmaya göre gençlerin başvurduğu yöntemler şöyle sıralanıyor. Birincisi, e, edilgen etkinlikler dediğimiz şeyler, yani T V izlemek, müzik dinlemek gibi daha pasif, kendi kendine yapılan aktiviteler.
Tamam.
İkincisi aktif olarak ilişki aramak, yani yeni insanlarla tanışmaya çalışmak, arkadaşlarıyla daha çok vakit geçirmek gibi. Üçüncüsü kendini etkinleştirme, hobi edinmek, spora başlamak falan.
Anladım. Daha yapıcı şeyler.
Aynen. Dördüncüsü okuma veya ders çalışma. Beşincisi de düşünme, hayal kurma gibi içe dönük aktiviteler.
İlginç bir sıralama. Peki burada dikkat çeken bir şey var mı? Hani Hangisi işe yarıyor, hangisi yaramıyor gibi?
Var. Hem de çok ilginç bir nokta var. Mesela ders çalışmak gibi bazı tek başına yapılan aktiviteler yalnızlık hissini arttırabiliyor. Ama dışarıya yönelmek, yani aktif olarak ilişki kurmaya çalışmak azaltıyor.
Mantıklı aslında. Biri içe kapatırken diğeri dışa açıyor.
Aynen öyle. Başka bir kaynakta benzer şeylere işaret ediyor. Mesela bilişsel stratejiler diyorlar. Durumu kabullenmek, üzerine kafa yormak, olumlu düşünmeye çalışmak, kontrol hissini yeniden kazanmaya çalışmak gibi.
Yani zihinsel olarak başa çıkma yolları.
Evet, bir de anlama odaklanma var. Hayata bir amaç bulmak, inançlara sarılmak gibi ve tabii dikkat dağıtma, hobiler, T V, sosyal medya.
Sosyal medya, tam oraya gelecektim. Şimdi bu teknoloji ve sosyal medya kullanımı meselesi biraz bıçak sırtı gibi durmuyor mu? Hem bir kaçış yolu, bir başa çıkma aracı gibi ama kaynaklar sanki risklerine de işaret ediyor.
Kesinlikle öyle, çok doğru bir nokta. Bir çalışma mesela e, yalnızlık hisseden gençlerin sosyal medya bağımlılığına daha yatkın olabileceğini belirtiyor. Şöyle bir hipotez var hatta, sosyal telafi hipotezi diyorlar.
Sosyal telafi ne demek o?
Yani kişi gerçek hayatta kuramadığı ya da eksikliğini hissettiği sosyal bağları sanal ortamda kurduğu ilişkilerle telafi etmeye çalışıyor. Orada bir topluluğa ait hissetmeye çalışıyor, yalnız hissetmemeye çalışıyor.
Bu durum gerçek hayattaki sosyal beceri eksikliğini gidermiyor. Hatta bazı araştırmacılar diyor ki, bu durum uzun vadede yalnızlığı daha da kronik hale getirebilir. Yani derinleştirebilir. Çünkü yüzeysel kalıyor çoğu zaman. Yani gerçek bağların yerini tutmuyor. Peki bu noktada ne yapılabilir?
İşte tam bu noktada mindfulness, yani bilinçli farkındalık dediğimiz beceri devreye girebilir diyorlar. Yani anı yaşama, o an ne hissettiğinin, ne düşündüğünün yargısızca farkında olma hali. Bu becerinin o sosyal medya bağımlılığıyla yalnızlık arasındaki olumsuz döngüyü kırmada aracı bir rol oynayabileceği düşünülüyor.
İlginç. Yani sosyal medyaya dalıp gitmek yerine biraz durup kendine bakmak, ne hissettiğini anlamak belki de o bağımlılık tuzağından koruyabilir.
Aynen öyle. Bir de tabii kaçınma davranışları var. İnsanlar yalnızlıkla başa çıkmak için bazen sosyal ortamlardan tamamen çekilebiliyor, madde kullanımına yönelebiliyor ya da durumu tamamen inkar edebiliyor.
İnkar mı? Nasıl yani?
Özellikle erkeklerde bu daha sık görülebiliyormuş. Hani toplumsal beklentiler nedeniyle yalnızlığı bir zayıflık olarak görme ve yok canım ben yalnız değilim deme eğilimi. Ama tabii bu kaçınma davranışları uzun vadede daha zararlı oluyor genellikle.
Anlıyorum.
Yani özetle yalnızlık dediğimiz şey sadece kişisel, içsel bir duygu durumu değil. Çok daha karmaşık. İşsizlikten ekonomik adaletsizliğe, sosyal bağların gücünden teknolojiyle kurduğumuz ilişkiye kadar birçok katmanı olan toplumsal bir mesele aynı zamanda.
Kesinlikle. Bireysel bir dert gibi görünse de kökleri ve sonuçları toplumsal. Kaynaklar da sürekli neyin altını çiziyor? Anlamlı ilişkilerin, güçlü sosyal destek ağlarının önemini, birbirimize destek olmanın kıymetini.
Bir de tabii profesyonel yardım, yani psikoterapi de bu süreçte önemli bir araç olabilir deniyor.
Elbette, elbette. Psikoterapi kişinin bu duyguyu anlamlandırmasına, kökenlerini keşfetmesine ve daha sağlıklı başa çıkma yolları geliştirmesine yardımcı olabilir.
Peki tüm bu konuştuklarımız ışığında dinleyicilerimize son bir düşünce bırakacak olsak ne olurdu? Hani üzerinde kafa yormaları için. Şöyle bir şey olabilir belki. Bir araştırma, Rokağacı'nın araştırması, yalnızlıkla başa çıkmada kabullenme ve yansıtmanın çok kritik olduğunu söylüyor. Yani kişinin kendi korkularının, arzularının, ihtiyaçlarının farkına varması, bunları kabullenmesi.
Kendini anlaması yani.
Aynen. Şunu bir düşünmeni isteyelim senden. Acaba bu modern hayatın koşturmacası içinde sürekli dışarıya odaklanırken ne kadar durup kendi içimize bakıyoruz? Kendi duygu ve düşüncelerimizi anlamaya ne kadar zaman ayırıyoruz? Belki de yalnızlıkla mücadelenin önemli bir parçası, sürekli dışarıda bir çözüm, birileri aramaktan çok, biraz da kendi iç dünyamızı keşfetmekten, kendimizle barışmaktan geçiyordur. Ne dersin?
Çok güzel bir nokta. Belki de cevap sandığımızdan daha yakınımızdadır, kendimizdedir.